Akseki ilçesinde yaklaşık 20 yıldır yapılamayan Halaç yolu sıcak asfaltla buluştu.
Akseki ve İbradı ilçesi sınırları içinde bulunan Halaç yolunda yaklaşık 20 yıldır devam eden asfalt sorunu için harekete geçen Akseki Belediyesi, Antalya Valiliği ile yaptığı protokol çerçevesinde yapılacak asfalt çalışmaları için düğmeye bastı. 16 kilometrelik Halaç yolunun İbradı sınırları içindeki bölümü Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından sathi kaplama olarak yapılırken, Akseki Belediyesi sınırı içerisinde kalan 8 kilometrelik yolu uzun süre sağlıklı kalabilmesi için sıcak asfaltla buluşturdu. Bölge halkının heyecanla beklediği asfalt çalışmaları yapılan törenle başladı. Törende konuşan AK Parti Antalya İl Başkanı İbrahim Ethem Taş, Akseki ilçesine yakışan bir çalışmaya imza attıklarını söyledi.
Bu yol artık sıcak asfalt olacak. Zaten Halaç yoluna da bu yola da gerçekten Akseki'mize de sıcak asfalt yakışırdı. Bu yolu yapacağımıza hiç kimse inanmamıştı. Ama siz inandınız, Aksekili hemşerilerimiz inandı. Bu bölgede yaşayan hemşerilerimiz dedi ki biz size güveniyoruz, inanıyoruz ve siz bu yolu yaparsınız dediler. Hamdolsun biz mahcup olmadık.
Ethem Taş, Akseki Belediyesi'nin yol yapımına engel olduğunu iddia eden Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e de yanıt verdi.
Onun buraya yol yapmasını engellemedik. Dedik ki buraya yapacaksanız adam gibi sıcak asfalt yapın. O da dedi ki ben satı yapacağım. Peki dedik, biz buraya sıcak asfaltı yapacağız. Hatta bu yol üzerinden Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Böcek bizim üzerimize maalesef bir sürü iftiralar attı. Bu yolu yapamayacaklar dedi. Bunu dedi bu sene bitiremeyecekler, tamamlayamayacaklar dedi. Biz de bugün buradan diyoruz ki Sayın Böcek'e ve bize inanmayanlara, biz söz verdiysek sözümüzü tutarız.
Akseki Belediye Başkanı İbrahim Özkan da yol yapımında kendilerine destek veren devlet büyüklerine teşekkür etti.
Bu yol asfalt oldu. Satı kaplama düşünürken Bakanımız Süleyman Soylu, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ve Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, İl Başkanımız ve milletvekillerimizin destekleriyle, Valimiz, Sayın Valimiz Ersin Yazıcı'nın destekleriyle sıcak asfaltla buluşturduk. Halaç yolumuz Akseki'mize hayırlı olsun, yöremize hayırlı olsun. Akseki'mize her şey en güzeli yakışır. Teşekkür ediyorum.